Herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Espor Hakemliği ve Turnuva Yöneticiliği Workshop'una kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kurallar ve rekabet bütünlüğüyle devam ediyor olacağız. Bora yine benimle. Hoş geldin Bora.
Hoş buldum abi, selamlar.
Nasılsın?
İyiyim. Kısa bir ara verdik bir önceki videodan. Sizin için tabii arda arda oluyor bu. Kısa bir ara verdik ama tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel kısımlara geldik artık. İyice detaylara geldik.
Güzel mi? O kısım tartışılır. Çünkü <laughs> genelde hakemlerin sevmediği yerler bunlar. <laughs> Özellikle yazılma kısımları falan bayağı baş ağrıtabiliyor. Sıkıcı yazı işleri. Ama detay konusuna hak veriyorum. Hakemliğin en detaylı bölümlerinden biri burası. Ve sanırım en mükemmelliyetçiliğinin olması gereken yer burası. Kurallar bölümü. Sıfır hata yapmanız gerekiyor. Çünkü sizin kanun <laughs> kitabınız bu oluyor turnuvalar esnasında. O zaman şöyle bir bakalım hemen kurallar ve rekabet bütünlüğüne. Her turnuvanın bir kural seti olması gerekiyor elbette. Kural seti olmadan bir turnuvanın yönetilmesi pek mümkün değil. Peki kuralları yazarken rekabet bütünlüğünü korumak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları konuşuyor olacağız. En başta tabii ki kurallarımız açık, net ve anlaşılır olmalı. Oyuncu kuralı okurken ya burada ne demek istiyor acaba diye gelip bir daha size sormaması gerekiyor. Absürt bir şey soruyorsa tabii o ayrı bir konu ama sizin de geri dönüp baktığınızda ya ben buraya ne yazmışım ya deyip sorgulamamız gerekiyor elbette. Ve ikinci kural benim en sevdiğim kurallardan biri. Karşılaşabilecek tüm senaryolar düşünülerek yazılmalıdır. Ama tabii bunu ilk yazdığın kural setinde bunu bilemiyorsun tabii. O zamanlar amatör olduğun için. İkinci maddenin uygulanması için arkadaşlar çok daha fazla deneyimli olmanız gerekiyor. Çünkü deneyim kazandıkça karşılaşacağınız senaryolar düşünmeye başlıyorsunuz. Çünkü siz ne kadar ilk turnuvanızda düşünseniz de deneyiminiz olmadığı için oraya yazmak zor oluyor. Üçüncü kural da tabii tutarlı olması. Yani burada neyi kastediyoruz? Şöyle söylenebilir. Diyelim ki kural setinde 6. madde ile 9. maddenin birbiriyle çelişkili ifadeler içeriyor diyelim. Bu tutarlı olmadığının göstergesidir. O yüzden herhangi bir bölümde bir şeyden bahsederken diğer kurallarda ona çelişkili ifadeler yaratmamanız gerekiyor. Ve yine bu dördüncü maddeye de God Mode <laughs> diyebiliriz. Hakemlerin inisiyatifi.
Bunu aslında Bora çoğu oyuncu biraz olumsuz yorumlayabiliyor. Ben çok duydum. Ya işte inisiyatife bırakmışsınız. Demek ki hani kural yazılımında çok da iyi değilsiniz. Bunu düşünememişsiniz falan filan denilebiliyor. Ama aslında hiç de öyle değil. Çünkü bazen öyle kararlar alınması gerekiyor ki yani bunu kitabına göre uygulayamıyorsun. Çünkü o an çok şey değişebiliyor. Hatta bu bizim yanlış bilmiyorsam günlük hayatımızdaki hukuk sisteminde de var. Yani her şeyi, her senaryoyu bilemezsin veya orada ne bileyim çok fazla değişkenlik gösterebiliyor ve ona göre de hani şey değişebiliyor. Ya cezası değişebiliyor, yaklaşım değişebiliyor. O yüzden inisiyatif bayağı önemli diye düşünüyorum.
Zaten bu inisiyatifle alınmış kararlar dediğin gibi günümüzde de hani emsal teşkil eden olaylar olarak da şeye geçiyorlar ki bir sonraki davalarda vesairelerde örnek olarak da bakılabiliyor bunlar. Hani o yüzden çok da uzak değil aslında günlük hayattan. İnisiyatifin olayı şu aslında, olabildiğince pozitif bir şekilde sonuç alabilmek. O yüzden burada hakemlerin ve işte başhakemin, buradaki çalışan topluluğun sonuç olarak bir karar vermesi bekleniyor. Bu da genelde olabildiğince turnuvaya karşı pozitif bir sonuç bulma çabasının sonucu. Kimse emin olun ki turnuvadan bir kişiyi doğrudan elemek veya farklı bir davranışta bulunmak istemez. Ama bazı durumlar maalesef o noktaya itiyor. Ama olabildiğince buna pozitif yaklaşıp olabildiğince imkan sağlamaya da çalışıyor sonuçta turnuva ekibi ve çalışanlar da.
Bir diğer kuralımız da genel kullanım şartlarına aykırı olmamalı. Oyunun genel kullanım şartlarına. Tabii bu da anlayışla karşılanacak bir durum. Çünkü herhangi bir oyunun turnuvasını yaparken oyunun kurallarına aykırı bir kural koyamazsınız. Bu bir nevi şey gibi. İşte ne olsun? Herhangi bir oyunda hile kullanımı yasaktır ama o kadar yaygındır ki herkes kullanıyordur. Abi o zaten herkes kullanıyor ya, bırak bizim turnuvada da olsun diyemezsin. Veya işte hesap paylaşımı da bir nebze buna örnek gösterilebilir. Hesap paylaşımının yasak olduğu bir genel kullanım şartında turnuvada da siz zaten bunu yasaklamak zorundasınız. Bu tip şeyler var. Kural başlıkları ve içeriği uyumlu olmalıdır. Bu da zaten anladığınız üzere direkt başlıkta atıyorum siz oyuncu davranışları dediyseniz orada gidip de hakemin sorumluluklarını anlatamazsınız. Bir diğer maddemiz de turnuvanın menfaatlerini koruyacak şekilde yazılmalıdır. Ve aslında 7 ile 8'i beraber değerlendirmek istiyorum. Çünkü bir yanda hem turnuvanın menfaatlerini koruyacak diyoruz Bora. Bir yandan da oyuncu odaklı olmalıdır diyoruz. Bu tam olarak nasıl oluyor?
Şimdi şu şekilde tabii ki de çeliştikleri noktalar oluyor tabii. Ancak olabildiğince verilen kararlarda oyuncuyu mağdur durumda bırakmadan turnuva için en sağlıklı kararın verilmesi çalışılıyor. Çünkü öncelik turnuva sağlığı olsa bile bunun doğrudan adımlarının içerisinde oyuncuların memnuniyeti ve turnuvanın devam edebilmesi var. Aslında doğrudan paralel şekilde ilerliyor ama bazı çatıştıkları noktalar olabiliyor. Bu noktada da iki tarafa da minimum zarar verecek şekilde ve doğru olan yolun seçildiği noktalara gidilmesi gerekiyor. Biraz daha çetrefilli tabii ama imkansız değil.
Kesinlikle. Aslında arada bir ince çizgi var. Onu koparmadan onu devam ettirmemiz gerekmekte. Ve 9. madde bence çok önemli bir madde. Çünkü çoğu kural setinde hangi eylemin neye cezaya sebep olacağını yazılmıyor. Böyle bir eksiklik söz konusu. Ben çok gördüm. Hatta benim bile yaptığım ilk turnuvalarda bunun olmadığını fark ettim. Bence bunun açıkça belirtilmesi gerekiyor. Çünkü öbür türlü şöyle bir sıkıntı olacak. Oyuncuya ceza vereceksin. Ya sen şu eylemi yaptığın için şu cezayı alıyorsun. Tamam, onu verdin. Sonra başka eyleme başka ceza veriyorsun. Ortada bir tutarlılık, hani az önce bahsetmiştik ya tutarlı olmalıdır diye. Bu aslında tutarlılığa aykırı bir durum. Eğer sen cezaya metinde belirtmediysen kural setinde, bu durumda sen aslında kafana göre artık ceza veriyormuşsun gibi anlaşılıyor. Bundan ötürü cezaya sebep olacak tüm eylemlerin kural setinde belirtilmesi şart arkadaşlar. Oyuncunun oyun deneyimi kısıtlanmamalıdır. Bu da şöyle diyebiliriz. Atıyorum. Bir nevi şöyle düşünün. Valorant turnuvası yapıyorsunuz. Valorant'ın normal ki oyun deneyiminde belli bir round sayısı vardır. Ama siz gidip 6. roundda oyun bitecek arkadaşlar diyemezsiniz. Veya yine farklı bir oyunda FIFA'da atıyorum skor iki farklı olunca abi maç bitecek diyemezsiniz. Oyun deneyimine zarar veremezsiniz hiçbir şekilde. Veya direkt şey de diyemezsin. Abi sen bu oyunu mouse'suz oynayacaksın <laughs> gibi garip garip şeyler <laughs> yapamazsın. <laughs> Konsept olacak diye. Bunun dışında uygulanabilir olmalıdır. Bu madde de aslında çok güzel. Çünkü yani öyle bir kural seti görmüştüm. Yani yazmış. İşte bunu yaparım, şunu yaparım falan filan. Hayır, gerçekten aksiyon alabilse alamayacak. Ya mesela örnek verelim. İşte bu kuralı şey yaparsan, ihlal edersen hapis cezası <laughs> falan. Abartıyorum şu an tabii. Yani uygulanabilecek şeylerin yazılması gerekiyor arkadaşlar. Uygulanabilecek şeylerin yazılmaması lazım. Bir de organizasyonun hem organizasyon hem de oyuncunun çıkarlarını korumak amacıyla kural değişikliklerinin mümkün olabileceğine dair her zaman bir madde bulunmalıdır. Bu yine aslında Oyuncu tarafından yanlış anlaşılabilecek bir kural. Ama inanın hani bu bizi çok rahatlatıyor bunun var olması. Çünkü bu olmadan bir değişiklik yaptığın zaman sen neye göre değişiklik yapıyorsun <laughs> sorusunun cevabını veremiyorsun. O yüzden bunun olması gerekiyor. Ha, değişiklik yapmak zorunda mısın?
Bu de zaten turnuvanın sağlığı ve oyuncuları düşündüğümüz için yapılan şeyler.
Evet.
Biz bu sadece bir aslında kalıbının olması gerekiyor. Bir noktada belirtilmesi gerekiyor ki oyuncu iyi niyetli veya kötü niyetli bir oyuncu çıkıp bu kural neye göre değiştirilebiliyor, bu mümkün mü dendiği zaman şu madde şu noktaya göre turnuvanın sağlığı ve oyuncu sağlığı düşünülerek değiştirilmiştir cevabı verilebilmesi için var bu.
Ve yanlış anlaşılmaları önlemek için de şunu eklemek istiyorum. Ya sırf bu kural var diye ilk kural setiminde aman zaten sonra değiştiririz bir şey olursa diye edasıyla yazılmıyor arkadaşlar. Olabildiğince en az değişikliği, hatta hiç değişiklik yapmamak üzerine aksiyonlar alıyoruz. Ama her ihtimale karşılık bu bizi son şans, en son hadi bari yapalım artık yapacak bir şey yok deyip değiştirdiğimiz kurallar olabiliyor. Ama burada önemli olan şey şu: bu kural değişecekse bunun duyurulması lazım. Ya çünkü bunu duyurmadan değişiklik yaptığınız zaman oyuncu ne oluyor ya ile karşılaşabilir. Bunun dışında oyuncuların ve hakemlerin davranışını açıklayan maddeler yer almalıdır. Bu da şundan önemli. Oyuncu turnuva içerisindeki nasıl davranması gerektiğini açıkça belirtilmesi gerekiyor. Çünkü bu sefer ya mesela atıyorum turnuvada ilk defa bir oyuncu gelmiştir. Nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. Turnuvada ya ilk defa kalıyor. Ne yapacağını bilmiyor. O yüzden buradaki davranışlar da şunlar aslında. Bir nevi hani sorumluluklarını da düşünebilirsiniz. Oyuncu işte Discord'da ne yapacak? İşte nasıl bir kime ulaşması gerekiyor? Nasıl davranması gerekiyor gibi ifadeler yer alıyor. Aynı zamanda hakemlerin de davranışlarını açıklamamız gerekiyor. Çünkü zaman zaman hani görevinde başarılı olamayan hakemler de gördük. Bu davranışların neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu oyuncuların bilmesini istiyoruz açıkçası. Hakemlerin bu hakem evet işini iyi doğru yapıyor, bu hakem yanlış yapıyor kısmını anlayabilmesi için biz bu davranışları aslında kural setine yazıyoruz. Son olarak da bir kural seti hem online hem de offline için ayrı ayrı uygulanamaz. Çünkü online etkinliklerin dinamikleriyle offline etkinliklerin dinamikleri farklı ki bu zaten bir sonraki video serimizin konusu olacak. Geçtik hakem kişiliği ve iletişim yönetimi. Evet, burada daha çok hani e-spor hakemi olmak isteyen insanlara seslenmek istiyoruz.
Her insanın yapabileceği iş değil açıkçası. Bazı yeteneklere sahip olmak gerekiyor veya o yetenekleri kazanmak gerekiyor. Bunlardan biri yeniliklere uyum sağlama diyebiliriz herhalde Bora.
Kesinlikle. Kesinlikle diyebiliriz. Geleneksel sporlara göre çok daha hızlı ilerleyen bir sektör burası. Bir spor dalı diyebilirsin hatta şu anki duruma göre. Çok fazla oyun, çok fazla yenilik, çok fazla güncelleme, çok fazla değişiklik oluyor birkaç ay içerisinde bile. Bu bahsettiğimiz konseptlerin içerisinde bir turnuva düzenlendiği zaman bir hakemin o oyun başlığında nelerin değiştiğini, nelerin değişebileceğini veya son yaptığından beri ne kadar farklı olduğunu bilincinde olması ve ona göre kendini hazırlayabilmesi gerekiyor. Bu geleneksel sporlarda çok sık gördüğümüz bir şey değil. Yani 20 yıldır bir ikimiz için söylüyorum. Bir futbol izleyicisi olarak 20 yıldaki herhalde en büyük değişiklik VAR sistemini diyebiliriz mesela.
<chuckles> Evet.
Onun dışında hiçbir şeyin değiştiğini adam akıllı görmedik. Yani örnek vermek gerekirse. O yüzden çok çok daha farklı, çok çok daha yeniliklere açık bir yapıya sahip olması gerekiyor hakem dediğimiz kişinin.
Bora'nın dediklerine katılıyorum. Yani o kadar dinamik bir yapıya sahip ki e-spor. Yani oyunlar değişebiliyor, kurallar değişebiliyor, sürekli güncellemeler geliyor. O yüzden bunlara uyum sağlamak zorunda hakem. Çünkü geride kalınca nasıl davranması gerektiğini şaşırabiliyor. Alacağı aksiyonlarda yani hata yapabiliyor. Bir diğer etken de oyuncu kitlesine hakim olma. Hani dedik ya Bora, yenilikler hep oyun tarafında anlattık. Aslında oyuncu kitlesi de çok değişebiliyor. Çünkü o her oyunun farklı bir şeyi var, kitlesi var. Bu konuda ne diyebilirsin?
Ya çok daha farklı mekaniklere sahip oyunlardan bahsediyoruz. Kart oyunlarının üzerine yapılmış turnuvalarda belki daha sakin ve odaklanma gerekirken FPS olsun, MOBA türleri olsun bu oyunlarda ise çok daha adrenalin yüksek olduğu, iletişimin çok daha önemli olduğu, çok daha heyecan barındırdığı kısımlarla karşılaşabiliyoruz ki bu oyuncuları doğrudan etkiliyor. Oyuncular oyunun hissiyatına kapıldıkça, enerji yükseldikçe, adrenalin yükseldikçe normalde yapmayacakları hareketlere, normalde söylemeyecekleri şeyleri söylemeye başlayabiliyorlar. Bu nedenle de hakemin oyuna göre insanların nasıl tepki verebileceğini, nelere göre hareket edebileceklerini, oyundan oyuna nasıl ruh hallerinin değişebileceğinin de bilincinde olup ona göre hareket edip ona göre iletişim kuruyor olması gerekiyor.
Çok güzel açıkladın. Peki oyuncuyla olan iletişimde hani hakemin tutumu nasıl olması gerekiyor?
İlk başlık olarak söyleyebileceğim şey, akla gelen ilk iki maddeden bir tanesi kesinlikle benim için en azından soğukkanlılık. Telaşa kapılmamak gerekiyor. İletişim konusunda karşınızdaki kişinin size söylediği şeylerde dumur olup sessiz kalmak yerine soğukkanlılığınızı koruyarak o an o problemle alakalı nasıl hareket edilebilir veya o söylenen şeyle alakalı nasıl hareket alınabilir? Bir sorun varsa çözülmesi, bir soru varsa cevaplanması ama doğru şekilde ve bir sonraki cevaplayacağımız, bahsedeceğimiz konudan tutarlı şekilde cevaplanması en önemli yerleri kaplıyor bence hakem ve oyuncu arasındaki iletişimde.
Peki, empatinin önemi ne sence?
Hakem dediğimiz kişi özellikle e-spor içerisinde aktif yer alan bir hakemden bahsediyorsak kendisi de bir oyuncu. Çünkü bu kadar oyun detaylarına hakim olarak hareket ederek, bunu bir iş olarak yürüterek oyuncu olmadan bunları yapması çok zor. Ve bir oyuncu olarak da kendisi turnuvanın içerisinde yer alan bir oyuncunun yerine kendini koyabilmesi, o problemin ona nasıl bir etki yarattığını düşünebilmesi gerekiyor. Bu problemle kendisi karşılaştığında ne yapardı, neye göre hareket etmesi lazım, bunları göz önünde bulundurabilmesi gerekiyor. Bütün bu göz önünde bulundurduğu noktaları bir araya getirerek, bir zincir oluşturarak sorunun nerede olduğunu bulup çözümleyebilmesi lazım. Yani bu illa oyuncunun ne düşündüğünü göz önünde bulundurarak, ne hissettiğini göz önünde bulundurarak kararını değiştirmesi demek değil bu. Ama farklı bakış açısından bakarak sorunun neyden kaynaklandığını görebilir. Ona göre hareket edebilir ve sorunu çözebilir.
Tam sorunu çözmekten kastetmişken şunu da eklemek isterim ki hakemliğin olmazsa olmazı şeyi çözüm odaklı olmak. Çünkü aslında turnuva sırasınca, ya turnuva başladıktan bitene kadar hakemin yaptığı tek şey problem çözmek ya düşününce. Çünkü sürekli bir problemle geliniyor. İşte karşı takım böyle yaptı, bu oyuncu böyle yaptı, işte ne bileyim böyle bir bug oldu, platformda şu sorunu yaşıyorum. Tamamen problem çözme yeteneğiyle alakalı. Bu yeteneğin de olması gerektiğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir mentalite de lazım. Yani sorun odaklı değil de direkt çözüm odaklı düşünmek gerekiyor. Çünkü sorun odaklı yaklaşıldığı zaman tamamen vakit kaybı.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Zaten hakemin işinin bahsedecek olursak periyodik aralıklarla değişebilen bir süreç. Maçların başlamasından sonra biraz daha sakinleyen bir süreç ama bu sefer sorun odaklı değilse, yani sorunları toplayıp bunların çözüm odaklı yaklaşılmaya başlanılan süreç. Maç sonlarına doğru daha skorlar üzerine dönen bu şekilde bir kısır döngüde devam eden bir süreç turnuvanın sonuna kadar. Ama maç sonu ve maç başının kısa aralıklar olduğunu varsayacak olursak esas kısım, esas süreç aslında sorun çözme kısmı. Sorunların nereden kaynaklandığını bulup çözme kısmı.
Hakem kişiliği ve iletişim yönetimi de bu şekildeydi arkadaşlar. Ve geldik işin biraz daha teknik bölümlerine. Hakemlik araç ve gereçleri, yani bir e-spor hakemi hangi araç ve gereçlerini kullanıyor? Buradaki gördüğünüz şeyler çoğunu bildiğiniz şeylerdir diye tahmin ediyorum. Olmazsa olmazımız G Suite. Bunu direkt hani Google ürünler olarak anlatıyoruz ama aslında mesela Google Forms kayıt sürecini yönetmek için kullanılıyor. Bu oyuncuların, takımların kayıtlarının yer aldığı, yani gelip formu doldurdukları bölüm oluyor. Google Sheets diğer adıyla Excel, turnuva planını çıkarmak, turnuva istatistiklerini hazırlamak için kullandığımız bölüm. Google Docs diğer adıyla Microsoft Word, kural seti yazımı için kullanıyoruz. Google Slides'ta veya Power, neydi ya? Power, Ha, PowerPoint.
PowerPoint.
Turnuva raporunu hazırlamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar direkt G Suite olarak adlandırabiliriz topladığımızda. Bir diğer bölüm ise turnuva platformları elbette. Burada da bizim şimdiye kadar kullandığımız University Esports Turkey dışında kullandığımız platformları yazdık. Tournament, Battlefy, Challenge, Challenger Mode gibi turnuva platformlarını örnek gösterebiliriz. Daha fazla tabii turnuva platformları da mevcut. Discord ve TeamSpeak de olmazsa olmazı tabii ki. Takımlarla veya oyuncularla iletişime geçmek için bunları kullanıyoruz ama daha çok Discord'u tercih ettiğimizi söyleyebiliriz. Ve bunun dışında biraz daha hardcore şeylere geliyoruz. Mouse, klavye ve headset software'leri, yani headset dediğimiz kulaklık uygulamaları var. Bunlar da daha çok offline turnuvalarda hakim olmakla iyi oluyor. Çünkü o an oyuncu geliyor, ya işte benim klavyemde problem var, ben evimde böyle değildi. İşte ne bileyim mouse bu kadar hareket etmiyordu, yeterince hassas değil gibi sorunları çözmek için lazım oluyor. Bunlara hakim olmakta fayda var. Hatta zaman zaman online turnuvalarda bile hani oyuncu gelip sorabiliyor. O yüzden bilmenizde kesinlikle fayda var. Ve VNC, TeamViewer, belki bu uygulamalara biraz uzak olabilirsiniz. Burada da oyuncunun bilgisayarına erişim ihtiyacınız doğduysa kullanabiliyorsunuz. Tabii bunu kullanacaksanız kural setinde önceden belirtmenize fayda var. Çünkü kişinin direkt bilgisayarına bağlanıyorsunuz. Burada bir hani bunun bilincinde olup rıza göstermeleri gerekiyor oyuncuların. İhtiyaç durumunda oyuncuların bilgisayarına bağlanıyorsunuz ve gerekli Dosyaları incelemek amacıyla kullanılıyor. Gerekli dosyadan kastımız da hile programlarının olup olmadığını, oyun dosyaları değiştirilip değiştirilmediğini gözlemlemek için kullanıyoruz. Diyagramda turnuva şeması için kullandığımız Paint'in çok daha <laughs> profesyonel hali diyebiliriz. Ve <laughs> bu arada senin burada bu saydığım uygulama arasında hani ya bunu pek de aslında kullanmıyorum dediğin bir uygulama var mı?
Şöyle ki bir oyuncunun bilgisayarına bağlanmak için şu ana kadar bir ihtiyacım doğmadı en azından online kısımda.
Hı hı.
Ama özellikle belirtmek istediğim şey bu klavye, mouse ve kulaklık uygulamalarının içerisinde, bu ekipmanların içerisinde çok daha fazla şeylere sebebiyet verebilecek artık sistemler bulunuyor ki bir sonraki videoda da bahsediyor olacağız bunlardan.
Evet.
O yüzden bu uygulamalardan çok uzak olmadan en azından nasıl çalıştıklarını bilmek, nasıl uygulama kullanılabileceğini veya içerisinde veri taşınıp taşınamayacağını en azından biraz hakim olabilmek bazı büyük turnuvalarda çok hayatımızı kurtarabilir. En azından şunu şimdilik altını çizmiş olalım.
Katılıyorum. Ve arkadaşlar, bugünkü konularımızın sonuna geldik. Bora, ağzına sağlık.
Senin de abi ağzına sağlık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.